Bilirsiniz. Evet. Beni görün ve durun. Evet, bu güzel işte. Gel, devam edebilirsiniz. Devam edebilirsiniz. Vites mi geçmedi? Sakin. Stop lambası meselesi. Yani şu ayna ile şuradaki far kapatmış oluyor. Şu ayna şu farı kapatıyor. Direksiyonu tam sağa doğru çevirdi. Ve geri geri geliyor. Evet. Arkadaki arabayı taklit etmiş oluyor. Araba tam düz olunca kadar geri geri gelecek. Evet, araba düz oldu, durdu. Şimdi hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü parklarda ne diyoruz? Bana referansını söyle, sana nasıl park edeceğini söyleyeyim. Aynen bana arkadaşını söyle, sana kim olacağını söyleyeyim diyor ya. Arkadaki araba referansımız olduğu için arabamızın bu boşluğu şu an için normal. Çünkü biz arkadakinin neresini görüyoruz ilk başta? Bu sağ kısmını sol aynamızdan görüyoruz değil mi?